Dünyanın süsüne rengine kandık, denatin şeref saltanat sandık. Ona iman edip ona inandık, bilmedik faninin lezzeti boştur. Hakikati elem sureti hoştur, bilmedik faninin lezzeti boştur. Gözümden gafletin setri gidince, melekler kabz için sana inince, yok mu kurtaracak raki denince, nedameti anın tövbesi boştur. Tevhid telaffuzu o gün ne hoştur, nedameti anın tövbesi boştur. Salih amellerin ağır gelir mi? Ey mutmain nefis acep denir mi? Kitabın sağ taraftan verilir mi? Mağrur olma nefis temenni boştur. Gurur değilse de hüsnü zan hoştur. Mağrur olma nefis temenni boştur. Gurur değilse de hüsnü zan hoştur. Mağrur olma nefis temenni boştur.